Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle İslam'da felsefi ekolleri işliyoruz. En belirgin İslam felsefe ekolleri Meşşaiye, Rivakiye, İşrakiye ve İhvanus Safa'dır. Meşşaiye İslam filozoflarından Aristo felsefesini benimseyenler ve onun yolundan gidenlere verilen isimdir. Meşşai kelimesi yürüyenler anlamına geliyor. Aristo'nun kendi talebelerine felsefe dersi verdiği vakit onları yürüttüğü rivayet edilir. Bedenen sıhhatli olabilmelerini de istemektedir. Yani zihnen onlara zihinlerini felsefeyle terbiye etmekle birlikte bedenlerini de terbiye etme gayesine matuf olan bu yürüme hareketi Aristo'nun ekolüne nispet olmuştur. Meşşailik bu anlamda Aristo'ya nispet edilen fakat İslam geleneğinde Aristo'dan etkilenmiş olan filozoflara takılmış bir isim. Bu ekolün en önemli temsilcileri Kindi, Farabi, İbn Sina, İbn Bacce ve İbn Rüşd'tür. Meşşai filozoflar varlıkta realist, bilgide rasyonalist, ahlakta ise mutçudurlar. Mutçudan kasıt şu, yani felsefenin amacı mutluluktur. Tahsilü saadedir, mutluluğu elde etmektir. Meşşai filozoflara göre varlık üç kısma ayrılmaktadır. Zorunlu veya literatürde geçtiği şekliyle vacip varlık ve mümkün varlık ve mümteni varlıklar. Allah dışındaki bütün varlıklar mümkün varlıklardır. Yani olmalarıyla olmamalarının ihtimali eşittir. Mümteni varlıklar ise gerçeği asla düşünülemeyen varlıklar anlamına gelmektedir. Varlıkların meydana geliş şekli hakkındaki fikirleri bakımından meşşai filozoflar arasında bir ittifak göremiyoruz. Mesela Kindi varlıkların yaratma teorisiyle açıklanabileceğini söyler. Yani yaratma teorisine bağlı bir filozoftur. Fakat Farabi'de varlık sudur nazariyesine göre ortaya çıkmıştır. İbn Sina yine hakeza sudur nazariyesini kanıksamış bir filozoftur. İbn Rüşd ise yine Kindi gibi aslında varlığın yoktan yaratma suretiyle ortaya çıktığını söyler. Meşşai filozofların alem tasavvuruna baktığımız vakit alemin ikiye ayrıldığını kendilerince görebiliyoruz. Ay üstü alem ve ay altı alem. Ay üstü alem ay feleği ötesi aleme verilen attır. Ay altı alem ise arzdan yani dünyadan aya kadar olan alemdir. Meşşai filozoflara göre vahiy, faal aklın elçilerine bilgiyi yukarıdan aşağıya doğru aktarmasıdır. Onların bu görüşüne ittisal teorisi denmektedir. Meşşai filozoflara göre Ay altı alem değişimin, dönüşümün, eksiğin, noksanın bulunduğu alemdir. Fakat ay üstü alem sabitliliğin, değişmezliğin, mükemmelliğin alemidir. Nitekim ay üstü alem Tanrı'nın katıdır. Ay altı alem insanın ve her türlü değişimin katıdır. Bu anlamda faal akıl, sudur nazariyesine göre alemlerin birbirini doğurmasıyla ortaya çıktığı teorisine dayanıyordu. Bu bakımdan her alem bir sonraki alemin nedeni, asıl nedeni ve asıl muharrik, asıl varoluş nedenini bu şekilde açıklıyorlardı. Bir sonraki alem, bir önceki alemin bütün bilgisini kendinde barındırıyordu. Faal akıl ise işte bütün bu alemlerin bilgisini kendisinde barındıran bir mefhum, bir anlam. Dolayısıyla insan faal akılla ittisal kurduğu vakit aslında alemin bütün bilgisine sahip olmuş oluyordu. Meşailere göre insan beden ve nefisten meydana geliyor. Üç türlü nefis olduğunu biz meşailerden işte biliyoruz. Nebati nefis, hayvani nefis ve insani nefis. Nebati nefis ve diğer ismiyle aslında bitkisel nefis yani veya bitkiye benzeyen nefis. Beslenme, büyüme ve üremenin kaynağı veya merkezi. Hayvani nefis ise beslenme, büyüme, üreme ile birlikte iradeli hareket, iç ve dış duyuları da temsil eder. İnsani nefis ise beslenme, büyüme, üreme, iradeli hareket, duygusal idrak ve düşünmenin merkezidir meşailere göre. İslam'da yine felsefe ekollerine devam ettiğimiz vakit yine meşailere baktığımızda onlara göre akıl idrak ettiği konu bakımından ikiye ayrılmaktadır. Nazari ve ameli akıl. Nazari akıl teorik akıl yani fizik, metafizik ve matematik gibi konuların incelenmesinin merkezidir. Ameli akıl ise eylem ve davranışta bulunan akıldır. Meşşai ekole göre tümel bilgilerin oluşmasının evrelerini şöyle açıklayabiliyoruz. Kuvve halinde bir akıl var. Sonra bu fiil haline geçiyor. Daha sonra bu meleke haline geçiyor ve müstefat akılda son yetkinliğini alıyor. Kuvve halindeki akıl insanda var. Nitekim insan mesela konuşabilme yetisiyle doğar. Mesela biz herhangi bir hayvanda bir konuşma yetisinin olmadığını görüyoruz. Bu bakımdan konuşma bakımından bir insan dışındaki varlıklarda bir kuvve aklı göremiyoruz. Bu bir kuvve akıl aslında elverişli akıl demek. Yani eğitime açık, eğitimin verilmesi takdirde, eğitimin verildiği halde o verilen eğitimi kapabilen, onu neşv-ü nemalandırabilen akıl demek.
Evet, bu yetiye dönüştüğü vakit bir fiil akıl haline gelmiş oluyor. Kullanıldıktan sonra artık buna hükmedilmeye başlandığı vakit bu meleke haline geliyor. Yani refleks haline geliyor. En nihayette müstefat akıl kendisinden faydalanılabilen son yetkinlik halini alıyor. İslam felsefe ekollerine baktığımızda ikinci ekol Rivakiye ekolü. Aslında Rivakiye düşüncesi stoacılıktır. Stoacılar derslerini revaklarda oturarak yaptıklarından stoacı düşünceye sahip İslam filozoflarına da Rivakiyun denilmiştir. Rivak aslında sütun demek. Rivakiye düşüncesini temsil eden filozoflar sırtlarını sütuna dayanarak ders anlattıklarından dolayı kendilerine Rivakiye denilmiş. Stoacı düşünceye sahip olduklarını söylemekte fayda var ve Rivakiyun'a Üstüvani, Üstüvaniyun ve Ashabul Üstüvani gibi isimler verilmiş. Bütün konularda Stoacılardan etkilenen bir İslam filozofları grubundan söz etmek fakat imkansızdır. Üçüncü önemli ekol İşrakiye ekolü. Kurucusu Yahya Şehabettin Es-Sühreverdi El-Maktul'dür. İşrakiliğin diğer bir ismi Hikmetül İşrak'tır. Sühreverdi'nin de Hikmetül İşrak isimli eseri vardır. İşrakilikte hakikat, sezgi ve iç aydınlanma yoluyla bilinir. İşrakilik eklektik bir öğretiye sahiptir. Yani düşüncelerin aslında senkretik bir şekilde toplanması, yani farklı farklı düşüncelerin harmoni edilerek uyumlu bir hale getirilmesi anlamına gelir. Gazali Meşşai filozoflar Zerdüştlük ve Eflatunculuktan bu anlamda etkilenilmiştir. Yani İşrakiye bu bahsettiğimiz filozofların düşüncelerini harman etmiş, bir uyum içerisinde ortaya koymuş önemli bir düşünce akımı. Sühreverdi metot olarak keşf ve sezgiyi kullanmaktadır. Sühreverdi için en önemli kavram nurdur. Ona göre Allah nurların nuru, yani nurul envardır. Allah'ın nurunun yeryüzüne süzülmesi ve burada yoğunlaşmasıyla maddi alem meydana gelmiştir. İnsan ruhu cisim değildir. O nurani bir cevherdir. Ölüm ile beraber ruh maddeye olan bağımlılığından kurtulur. Sühreverdi insanları manevi derecelerine göre dört kısma ayırmış. Hakimler bunlar manevi derecelerin en üstündekilerdir. Keşfi bilgilere önem verip akla, felsefeye yüz çevirenler, akılcı felsefeye önem verip keşfi bilgilerden uzak olanlar ve en düşük manevi grup ise henüz alim derecesine ulaşmamış ilim öğrencileridir. İnsan ruhu cisim değildir işrakiliğe göre. O nurani bir cevherdir. Ölüm ile beraber ruh maddeye olan bağımlılığından kurtulur. Sühreverdi insanları manevi derecelerine göre dört kısma ayırmış. Hakimler keşfi bilgilere önem verip akla felsefeye yüz çevirenler ve akılcı felsefeye önem verip keşfi bilgilerden uzak olanlar, en düşük manevi grup ise henüz alim derecesine ulaşmamış ilim öğrencileridir demiştik.
Bu bakımdan şöyle bir diyagramdan söz etmek mümkündür. Akıl ve felsefenin aslında metodik olarak kesiştiği felsefi akıma, ekole meşşailik diyoruz. Akılla din kesiştiği vakit ortaya çıkan metoda kelam diyoruz. Eğer felsefeyle keşf kesiştiyse burada işrakilik söz konusu olur. Keşf ve din kesiştiyse burada tasavvuf ortaya çıkar diyebiliriz. Bu bakımdan hakikatin bilgisine nasıl ulaşıldığı böylesi kesişim noktalarıyla ortaya çıkan ekollerin söyleyeceği metotla mümkün oluyor. Evet, dördüncü önemli ekol batınilik. Bu da tıpkı işrakilik gibi eklektik bir öğretiye sahiptir. Mutezile kelamı, tasavvuf, Yunan filozofları, Sabilik ve Mecusilik gibi dinlerin görüşlerinin birleşmesiyle meydana gelmiş batınilik. Her şeyin bir gizli bir de zahir manası olduğuna inanırlar. Kabbalistlere benzer bir düşünce sistemi geliştirerek batıniliğin ortaya çıkmasına sebep olan kişi Ebul Hattab Muhammed bin Ali Zeynep'tir. Batınilik Hasan Sabbah'a kadar felsefi bir düşünce sistemi iken Hasan Sabbah'tan sonra siyasi bir harekete dönüşmüştür. Evet, beşinci önemli ekol ansiklopedistler veya bilinen isimleriyle İhvanus Safa. Halkı aydınlatmak için ortaya çıkmış bir ekol. Onlar halkı aydınlatmak için 52 risaleden, 52 broşürden oluşan İhvan-ı Safa risalelerini kaleme alarak yayımlamışlardır. İhvan-ı Safa kaleme alıp dağıttığı risalelere isim yazmamıştır. Bu da onların gizli, içine kapalı, kapanık bir örgüt veya bir faaliyetler topluluğu olduğunu söylememizi mümkün kılıyor. İhvan-ı Safa'ya göre toplum aydınlanma yolunda dört tabakaya ayrılır. Çıraklık tabakası, liderlik tabakası, meliklik tabakası ve melek tabakası. Allah'ın varlığını ispat ederken ekmel varlık, mükemmel varlık delilini kullanmaktadırlar. İhvan-ı Safa evrim veya bilinen ismiyle tekamül fikrini de savunmaktadırlar. Onlara göre madenden toprağa, topraktan nebata bitkiye, bitkiden hayvana, hayvandan insana, insandan da meleklere doğru bir tekamül, bir evrim çizgisi vardır diyebiliyoruz. İhvan-ı Safa'nın rakamlara verdiği önem hurufilik olarak isimlendirilmekte. Hurufilik kutsal metinlerdeki harf ve kelimelerin yanı sıra bu kelime ve harflerin sıra ve dizilişinin özel bir anlamı olduğuna inanıp, bunların ebced değerlerinin bulunup bu değerlerin işaret ettiği yeni anlamı bulma işidir. Evet, böylelikle bir dersimizin daha sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde Doğu İslam filozoflarını beraber işleyeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.